Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa Türkiye'de eğlence videosu çekmeye başladık. Ee, videonun konusundan bahsedeyim size. Bu gördüğünüz Instagram Q R kodlarını direklere Şişli tarafında, yani Şişli'nin bazı bölgelerine yapıştıracağız. Ondan sonra bakacağız kaç takipçi geldi, işe yaradı mı, insanlar takip ediyor mu, aa seni gördüm yazıyor mu falan filan. Şimdi biz bunu gidip e, kırtasiyede çıkarttıracağız. Ondan sonra da direklere yapıştıracağız. Bunları çıkarttırdık şimdi. Bunları dörde böleceğiz. Öyle başlayacağız direklere yapıştırmaya. Biz İzzetpaşa'dan başlayıp Nişantaşı'na kadar gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım ne kadar yapabileceğimizi kendimiz de bilmiyoruz şu an. Arkadaşlar ilkini yapıştıracağız. Buradaki durağın arka tarafına yapıştırmak istiyoruz. Size ben göstermedim kesildikten sonraki halini. Şöyle bir şey oldu. Bunu şöyle <laughs> şöyle buraya yapıştıracağız. Tamam, bandın bir ucunu bulabilirsem. Bandın ucunu bulamıyorum.
Five minutes later.
Kötü bir an. Rezillik.
A few moments later.
Uzun bir aradan sonra açabildik sonunda. Arkadaşlar ilk videom rezillik. Aptallık, her şey var bu videoda. Arkadaşlar burada bant tutmadım. <laughs> Okey. Buraya yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi Osman Bey tarafa geldik. Şimdi bu tarafta devam ediyoruz. Ee, hala bir etkileşim yok. Olsa direkt size göstereceğiz. Çok bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdiden söyleyeyim, siz böyle saçmalıklar yapmayın. Paranızı vermeyin böyle şeylere. Bence bir boka yaramayacak. Yapıyoruz işte, işimiz bu. Böyle saçmalıklar falan. Bazı direklerde öyle yapmışlar ki bant tutmayan, ya mantıklı güzel bir hareket. Ama şu an işime gelmediği için hiç de mantıklı görmüyorum. Arkadaşlar şimdi Maçka Parkı'na geldik. Burada bir olay olmuştu, hatırlarsınız belki bir video öncesinden. Size göstereceğim tam olarak nerede olduğunu. Ya, izi falan kalmamış. Ama tam olarak şuraya bayağı yıkıldım. Videoyu şimdi koyarım, izlersiniz. Maçka Parkı'nın, Taksim'in kutsanmış yolunu buldum. Bu yol nereye gider bilmiyorum. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Bu ne lan? Gidi aşağıya gidiyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar düştüğümüz durumlara bakın. Şimdi Maçka Parkı'ndayız. Bu tarafa da biraz ilan yapıştıracağız. Zaten çok ilanımız kaldı diye düşünüyorum. Şu kadar falan çok ilanımız varmış. Arkadaşlar Maçka'da olduğumuz için e, burada şu an yüz bin insan var. <laughs> O yüzden buradan bir etkileşim bekliyorum. Yani bir zahmet. Buradan çıkmasa hiç yerden çıkamaz şu an. Keşke şey yazsaydık. Nereden takip ettim? Yerini yaz. Tamamdır. Bu direği yaptık. Şimdi o, o tarafa geçelim direkt. Şaka maka bir etrafı çek gör, insanlar görsün ne kadar insan var burada. Bütün Türkiye burada. Bütün İstanbul. Bütün Şişli. Sayacak başka bir şey kalmadı. Çok iyi yap. Bunu biraz kötü yaptım sanki. Neyse. Kağıt bol.
Birkaç tane daha yap.
Ay ay. Yamukluk. Bende bir yamukluk hastalığı var. Öyle demiş. Ne yapıyorsun lan piç? <laughs> Rezillik sahibi. Arkadaşlar haftada dördüncü defa rezillik yaparak
Tarihe geçtim.
haftanın dör <laughs> dördüncü rezilliğini yaparak kendi rekorumu kırdım. Af. Aferin. Yamuk yapıştırmasam olmuyor ya. Vallahi kendim yapmıyorum. Yamuk olmadı. Oldu sanırım. Bıktım ya. Bir takipçi gelmedi. on beş T L'miz gitti. Arkadaşlar sanırım bunun sonu fail olacak. Ama yani üç dört gün beklememiz lazım. Normal olan o. Yani bir şey görmedik hala. Bandı bulamıyorum. O zaten beni sinir oluyor ya. Dur. Atıyorum şimdi gerçekten, sonra da oraya inmem lazım. Yusuf al bunu aç. Buldu ya. Tamam, kendine gel. Gördüğünüz gibi tam motor yoluydu. Adam çok doğru bir yol kullanıyor motorunu sürmek. Aferin. Arkadaşlar şimdi biz Taksim'e geldik. Taksim'e de bir ilan yapıştıracağız. İstiklal'e biraz gireceğiz içeri taraflara. Orada yapıştırmaya çalışacağız. Bakalım ama hala bir etkileşim yok. Büyük ihtimalle de olmayacak. Artık umudumu kestim diyebilirim ama rahat iki üç gün hala yani bu video devam edecek.
Ya e, ben bu videonun şeyle çekmek istiyorum. Bir numara almak istiyorum. E, sonra bir telefon koymak istiyorum. Bir, evet Meryem Can'dan çalıyorum. Evet. İyi de yapıyorum. Bu size, size ne? Çekiyorum. İsteyenler yorumlara yaz. Arkadaşlar artık kör olduk. Ee, Haliç'teyiz. Buraya yapıştıracağız. Buradan da Eminönü, ondan sonra Ali Beyköy, sonra e, Çağlayan. Kaç tane kaldığını ben de bilmiyorum. Bakın bu defa sizin şerefinize. Yamuk yapmadım. Bak koyayım ya. Bari bunlar takip etmeyecek, siz takip edin ya. Yeter. Çektiğimiz eziyete bile değmez. Senin... Tamam. İnşallah okunur. Tamam. Okey. Takip edin beni. Arkadaşlar şu an Ali Beyköy'e geldik. Yani geldik diyemeyiz artık. Bu ölüm geldi buraya. Şimdi bu banklara falan yapıştırıyorum. Bakın her yerden çok buradan umudum var. Çünkü bura işsiz dolu. <laughs> Park yani. Boş insanların geleceği yer. O yüzden buradan çok umutluyum. Şimdi biraz daha bank bulup onlara da yapıştıracağım. Ya göstermek istemiyorum, yeter artık. Biraz da tahtaları duvarlara yapıştıralım dedim. Evet arkadaşlar, demek isterdim ki çok takipçi geldi, işe yaradı, bir işe yaradı falan. Ama e, maalesef bir işe yaramadı. Burada bir kişi görüyorsunuz. Q R kodu e, şey, fotoğrafını sadece attı ki evet gördüm. E, başka bir şey görmedim. İstatistiklerde de yüzde onluk bir değişim gördüm. Yani hiç koymak gereği de duymadım işe yaramadığı için. O yüzden siz denemeyin. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Ama Rusya'da bunu ve biz paranın üzerine de yazdık. E, Insta Şahin falan yazmıştık. E, o da bir işe yaramadı ama Rusya'da bunları yaparak on iki on üç bin takipçi sıfırdan bir hesabı e, büyüten olmuş. Aynı şekilde Q R kodu parayı yaparak. Biz yaptık, e, sıfır takipçi geldi. Etkileşim çok az bir şekilde etkileşim oldu ama yani bence hiç değmezdi. Yani inanılmaz çünkü yorulduk. Zaten o kağıdın masrafı bile on beş T L'ydi. Köpek gibi gezdik bakın. Şişli'den Taksim'e geçtik. Taksim'den Beyoğlu'na geçtik. Beyoğlu'ndan Haliç'e indik. Haliç'ten Eminönü'ne geçtik. Oradan da Ali Beyköy'e geçtik. Yani e, bu Eminönü'ne kadar ayakla gittik. Eminönü'nden Ali Beyköy'e kadar e, metro ile gittik. Tramvayla daha doğrusu. Yani bütün yolu ayakla gezerekten her yere, bulduğumuz en doğru yerlere e, koymaya çalıştık. Fakat hiçbir işe yaramadığını gördük. Zaten Neyse işte bunu evinizde denemeyin. Yapmayın da çünkü hiçbir şey yaramıyormuş, onu gördük. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada bundan sonra gelecek videolarda aksatmayacağım. Çünkü karantinada olduğu için çok güzel videolar sizi bekliyor diyebilirim şimdiden. Ee, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup zil bildirimini açıp like atıp yorumlarda istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir diğer videoda, yani diğer hafta, gelecek hafta görüşmek üzere. Bye.